Evet, hepinize merhaba. Şu anda sanat tarihi Durmuş kaç bekliyorsun?
5.
5 lira.
Adımı soyadımı yazmamdan belki 5 verir.
Benim koltuk bozuk da o yüzden buraya geldim.
Yalan söylüyor. Hocam bu bozuk ya.
Bu da bozuk. Alçalar versen kaç bekliyormuş? Sorsana herkese.
Kaç bekliyorsun? Kaç bekliyorsun?
Ha, 100 bekliyorum arkadaşlar.
Aynen.
Oha, ne kadar büyük bir şemsiye.
Kanka videodasın.
Biliyorum.
Dövme ayrı.
Çiziyor zaten şu an.
K, Z. Kilosit, kilojen, kolajen,
K, L, Z.
Kilosit. Kloset, klozet.
Evet.
Halı. Halı.
Anıt mı?
Halı. Halı.
Ağır.
Halı. Halı.
Anıl.
Halı.
Ayır.
Halı. Halı.
Dur. Düzgün gel. Bu ne amına koyayım ya?
Keman.
Keman.
Yes, yes, yes. Bu yüzünde eriyecekmiş değil mi anne?
Ne bileyim ben.
Eriyecek, eriyecek. Allah'ın izniyle eriteceğiz Ebru.
Arkadaşlar ben Münih'e gidiyorum.
Alara yarın gidiyor.
Bana da atarsın. Odam çok dağınık ama mecbur toparlanıyorum yani.
Atarım. Atarım.
Aldıklarımı gösteriyordum. Şimdi bir tane şapkam orada, gideceğim kıyafetim belli. Onun dışında mesela şöyle bir Rus şapkası aldım. Bununla birlikte paten kaymayı düşünüyorum.
Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Söyle.
Odası hep böyle. <clears throat> Devam edebiliriz.
Odası hep böyle dedi. Siktir. Kaşar. Neyse.
<laughs> Çok çekmeyeyim de bir şey falan.
<laughs>
Alara Five Guys yiyecekmiş.
Five Guys yiyeceğim.
Çok kıskandım ve Alara dedim ki bana bir ısırık atarken bunu vlog'a koyacağım, o videoyu atacaksın.
Atacağım.
Durmuşcan için bir ısırık alıyorum diye video atacak.
Evet. Bu ısırığı Five Guys'tayım. Durmuş için alıyorum. Almanya fotoğraflarımı gösteriyorum.
Evet, Alara Almanya'dan dönmüş.
Kilise inceliyoruz şu anda.
My home. Canım Yatak odam.
Bakın. Çok iyi. Çok iyi.
Alara'nın saçlarını ben düzleştirdim bu arada.
Evet.
Samara gibiydi, videosunu koyarım. Çekmiştim çünkü. İlk kendi yapmaya çalıştı, dedi ki ay ben yapamıyorum çok zor, ne olur dedi sen yap dedi. Yalvarıyorum dedi, bak bana yardımcı ol dedi. Ben de kıramadım, ne yapayım. Kızlar misket yuvarlar. Nereye geldik?
Kızlara bu. Nereye geldik arkadaşlar? Çengel'e geldik. Bugün de beni buraya gezdiriyor Durmuş.
Berra da bizde.
Bir tane de ezik geldi.
Ne ezik ya?
Tam bir ezik ya Durmuş, sorma. Sen de ha yanımızda diye mi öyle dedin? Tamam ben de anlamamışım. PTT Çengelköy Şubesi.
Ne yastık mı aldın sen, deli yastık? Aç aç aç.
Aç aç aç.
Umarım aşk bu kadar bunları da ya canlarım, çok seviyorum sizi. Teşekkür ederim. Doğru ya.
Kanka ben buna yatarım geceleri.
Hande kimdi? Hocamız mıydı?
Voleybol kanka. Hocamız mı dedi Hande?
Evet.
Hocamız. Ay keşke hocamız olsa ya.
<laughs> Onunla bir poz verir misin?
Gel. Yoksa hepsi görevli mi?
Bunları dolduruyorsun, para kazan.
Ezikler. Selam ver.
SimCity oynuyorum, çocukluk oyunum.
Yağmur konuşur musun? Yağmur konuşmazsa o videonu koyarım videoya.
Ne?
Ne haber?
İyi sen?
Ben de.
Merhaba bakın.
Ya.
Merhaba bu arada.
Evet, hala sancı oldu.
Ya mal mısın? Bu ne?
75 olmuş.
Oo.
Aa.
Aa,
Dur, senin de benin var burada.
Ben moralim bozuldu ama benim
Benimki gibiydi bu da.
hayatta bitmez.
Ama konuş. Bu Alara beni kıskanıyor. Vlog çekmiyorum ya şimdi. Mutluydu.
Ne?
Evet.
Kalleş. SimCity oynamamı beğenmiyorlar. Ve sürekli bu şekilde böyle başımda durup bağırıp çağırıyorlar.
Fakir gibisin ama evin. Evin fakir gibi, yemin ederim.
Evin fakir gibi mi?
Nefesim sitin. <laughs> Yani.
Buket de fakir aktivitesi 101 oynuyor. Çevir Buket çevir.
Peki Yağmur'un aşk hayatı hakkında ne düşünüyorsun?
Yağmur'un aşk hayatı hakkında hiçbir şey düşünmüyorum.
Ya.
Annem Umre'ye gitti.
Çakmak nerede?
<laughs>
<laughs> Benim olayları bağlama seviyesi.
Ayıp etmişsin.
Çakmak Mal mısın?
Ha.
Vermeyeceğim, merak etme.
Bana o.
Bu çok kötü bir insan.
Evet.
Alara 101 oynayalım şu an.
Çok kötü bir insan.
Ünlü olmaması gereken.
Onu mutlu etmemek için her şeyi yapalım. Yapmak istemiyorum.
Aa, bu arada
Arkadaşlar durmuş bunu götürsün. <laughs>
<laughs>
Oluyor.
Durmuş bunu götüne sokuyor, karıştırıyor, karıştırıyor.
Yalana bak ya. Alara daha demin söylediğin şarkıyı söylesene. Bu göte şarkının adı.
Telif hakkı söyleyemiyoruz.
Alara kazanacağız, sikeceğiz.
Hadi. Hadi bunun sonucunu da çekeceğim.
Alara koyacağız demedim mi? Koyuyor muyuz?
İnşallah böyle açabilirsem. 99 kaldı.
Yağmur koyduk size. Yağmur daha demin ne yaptı? Alara'ya dedi ki elin düşük bir dedi. Al dedi, 13 atlı gerizekalı aldık.
Bro nereye?
Makyajım bitmiş.
Evet.
Yağmur, allık fırçan hangisi lan?
Bu kıyafete bu kadar makyaj yani.
Alara allık fırçası kaşındırmaz mı?
Hayır, ne alaka?
Ala Yağmur bu mu allık fırça?
Ha.
Ama Yağmur <laughs> allık fırçası diyor, onu kullanmaya çalışıyor.
Ne oluyor, ne yapıyorsun?
Hayır hayır. Hayır. Nerede benim allık fırçam?
Ha al. Alara peki çakmakları sen ne yapıyorsun?
Tamam.
Ben anlamadım ben.
Pembe üçgen şey.
O benim teorimde Durmuş çakmakları götüne sokuyor ve evden bu sebeple yok oluyor. Peki içine soktukları nereye gidiyor? Yani bunun açıklamasını da yapar mısın?
Bilmiyorum. Direkt niye öyle bakıyorsun bize? Kuzenimle sohbet ediyorum, sana ne? Gençler, arabanın suyu bitmiş. Onu dolduruyoruz.
İçime suyu doldu.
Yıllar sonra vlog sevdam geldi.
Ver.
Al canım.
Ay dondum. Hava çok soğuk. Bugün kar yağdı.
Kar yağdı bugün. Bugün kaç Şubat? 6 Şubat mı? Evet.
5.
5 veya 6 işte, ne fark eder.
Benden. Hayır başladım.
Atacaksın, atacaksın o zaman.
Tamam atacağım.
Tamam, atacağım.
Merhabalar. Biz bugün hazırlandık. Giyindik.
İlk kuşandık.
İçimde durmuşum boxer var.
<laughs> Hangisi giydi? Sen gözükmüyor. Ha, iyi yapmışsın.
Neyse. Ebru teyze geldi. Ebru teyze gider misin buradan?
<laughs> Tamam dedim ya.
Neyse. Biz bugün Ramazan öncesi son için <laughs> Son patlaması.
Son patlaması.
Sus artık. <laughs> Meyhaneye gidiyoruz. Tak çağıracağız şimdi bir ara. That's my outfit by the way.
Çok güzel. Neyse, bye.
This is Durmuş. Neyse.
Ben niye arabaya iniyorum biliyor musun?
Ha?
Kimliğimle kredi kartım kayıp.
Salak mısın sen? Burada kimliğimi ben de almadım da ehliyetim yanımda.
Merhabalar vlog. Bana atacaksın o vlogları. Aa, şu an at sen de, ben sana attım.
Durmuş kendini havalı zannediyor. <laughs> Yürüyor ve milletin kafasına atıyor. <laughs> Bu savaşın son demleri artık.
Gazi attım, oğlum, Gazi attım.
Sana attı, sana attı, sana attı. Bilerek yapıyor Gamze attım diye sana attı.
Vallahi Gamze attı, Gamze gitti oğlum.
Atma diye yapıyor, atma diye yapıyor.
Durmuş sana attı, video kaydı var. <laughs>